Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Görkem'den de yaptıklarından da bıktık diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti son bölümde kıyamet koptu. Görkem gider ayak yine yaptı yapacağını. Görkem giderken bile herkese kıyameti yaşattı. Artık Görkem dizimizden çıkıyor. Dizimizde ölecek olan isimler ise Görkem'in babası ve abisi olacak. Ölecek olan diğer isim ise Nilay'ın annesi olacak. Zaten Görkem'in dizimizden ayrılmasıyla zaten ailesinin de konusu bitmiş olacaktı. Bu yüzden Görkem'in ailesi de artık dizimizden çıkmış oldu. Asude Hanım ise dizimizde olmaya devam edecek. Hatta Asude Hanım artık daha da ön planda olacak. Görkem yüzünden herkes ölüm tehlikesi atlatmış oldu. Pembe Hanım da Doğa'nın kıymetini artık daha da fazla anlamış olacak. Fatih ve Doğa yakınlaşması ise artacak ama Fatih konusunda Doğa maalesef yine hayal kırıklığı yaşayacak. Çünkü Fatih yine durmak bilmeyecek. Yemek sahnesinde şarkı söyleyen kadın ve Fatih arasında ilerleyen bölümlerde yakınlaşma olacak. Maalesef Doğa ilişkisiyle